Adada azmanbüs istemiyoruz.
Adalar İstanbul'un herhangi bir ilçesi değil. Adalar İstanbul'un sayfiye ilçesi. Ve biz de adalılar olarak adalardaki sayfiye yaşantısını korumak istiyoruz.
Gördüğünüz azmanbüs işte bu. Ee, bunların doğal yaşam alanları aslında büyük binaların arasında, A V M'lerin arasında, geniş caddelerde. Fakat böyle kırsala geldiği zaman maalesef burada yaşama şansı çok fazla yok. Ee, bu yüzden biz adalılar onun daha iyi rahat etmesi için tekrar şehre dönmesini istiyoruz.
Gereksiz e, yapılanmaya, gereksiz yapılaşmaya ve e, gereksiz büyük doğasından uzaklaştırmaya karşıyız hep beraber. İşin özeti o.
Bu araçların gelmesiyle e, orman kısmı da kalmayacak, sit alanı bozulacak. Dediğimiz gibi bir Salda Gölü'nün kıyısına asfalt dökmekten farkı yok bunun.
Daha önceden biz aslında bu konuda e, e, imzalar toplayarak e, bunu istemediğimizi, neden istemediğimizi belirtmiştik. Tamam, kabul edilecek dendi ama birdenbire tepeden inme bir kararla e, bir baktık bayramda e, onar tane, on beşer tane e, azmanbüs dediğimiz o büyük e, otobüsler e, yolcu alıyor. E, bu yüzden de tepkimiz buna.
Bir inatlaşma var, halkla bir inatlaşma var. İnatlaşılıyorsa biz de inatlaşıyoruz, buradayız. Bunlar gidene kadar da buradayız. Durduracağız, işletmeyeceğiz. Ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız.
Faytonların kalkmasıyla birlikte toplu ulaşım başladı. Akülüler geldi, taksiler geldi. En sonunda bunlarla birlikte adanın dokusunu değiştirmeye başladılar.
Adaya gelen turistler bu adalar hakikaten yürüme alanı diye geliyorlar. Ya da öyle olduğunu bilerek gelmeleri gerekiyor. E adaya gelip de Taksim Sarıyer minibüsü gibi bir minibüse bineceklerse niye geliyorlar o zaman?
Biz bu eylemin sonunu getireceğiz, son, sonlandırmayacağız. Bu azmanbüsler buradan çekilene kadar dik duracağız. Daha da çoğalacağız, daha da kalabalıklaşacağız. Bu azmanbüsleri buradan def edeceğiz. Başka çaremiz yok. Teşekkür ederim.
Ada halkı burada, sorumlular nerede?